Merhabalar sevgili gençler. Ben kimya öğretmeni Aysun İnal. Dersimizde kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusunu göreceğiz. Görsele baktığımızda tepkime başlamadan önce tepkime kabında iki azot, altı hidrojen molekülü olmak üzere toplam sekiz molekül, on altı atom bulunduğunu görürüz. Tepkimede toplam on altı atomdan dört amonyak molekülü oluşur. Başlangıçtaki azot ve hidrojen atomlarının tamamı tepkimede kullanılır. Bazı kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren kimyasal türler birbirine yetecek miktardadır ve tepkime artansız gerçekleşir. Tüm tepkimeler artansız gerçekleşmez. Görseldeki tepkime kabında dört azot, altı hidrojen molekülü olmak üzere toplam on molekül yirmi atom bulunur. Tepkime sonunda on altı atomdan oluşan dört amonyak molekülü oluşur ve dört azot atomundan oluşan iki azot molekülü artar. Başlangıçtaki hidrojen atomlarının tamamı tepkimede kullanılır. Bu nedenle hidrojen molekülleri tepkimeyi sınırlandırarak tepkimenin durmasına neden olur. Artan maddesi olan tepkimeler giren maddelerden birisi bitinceye kadar devam eder. Tepkimede tamamen biten maddeye sınırlayıcı bileşen denir. Sınırlayıcı bileşen tepkimeye giren diğer maddelerden önce tükendiği için tepkimenin ve ürün oluşumunun durmasına neden olur. Görseldeki amonyak oluşumunda sınırlayıcı bileşen hidrojen molekülüdür. Hesaplamalar sınırlayıcı bileşene göre yapılır. Şimdi konuyla ilgili sorulara geçelim. on beşer litre azot ve hidrojen gazlarının tepkimesinde başlangıçta ortamda kaç litre gaz bulunur? Sınırlayıcı bileşen hangi maddedir? Oluşan amonyak gazı kaç litredir? Tepkime sonunda ortamda kaç litre gaz bulunur? Tepkimede artan gazı harcamak için hangi gazdan kaç litre eklenmelidir? Öncelikle tepkimeyi yazalım. Denkleştirelim. Başlangıç, Değişim, sonuç. Başlangıçta her birinden on beşer litre alınmış. Aynı koşullarda hacimler molle doğru orantılıdır. Bu şekilde hesap yapabiliriz. Hidrojenin beş katı alınmış, azotun ise on beş katı alınmış. O zaman hidrojene göre hesap yapacağız. beşer katı alacağız. Hidrojenden on beş litre tepkimeye girer, azottan beş litre tepkimeye girer. Amonyaktan on litre oluşur. on litre azot artar. Hidrojen tükenir. Amonyak on litre oluşur. Başlangıçta ortamda kaç litre gaz bulunur diyor. on beş litre azot, on beş litre oksijen gazı olmak üzere başlangıçta otuz litre gaz bulunur. Sınırlayıcı bileşen hangi maddedir diyor. Tükenen madde sınırlayıcı bileşendir. Yani hidrojen gazıdır. Oluşan amonyak gazı kaç litredir diyor. on litre olarak hesapladık. Tepkime sonunda ortamda kaç litre gaz bulunur diyor. on litre azot artmıştı. on litrede amonyak oluştu. Toplam yirmi litre gaz bulunur. Tepkimede artan gazı harcamak için hangi gazdan kaç litre eklenmelidir diyor. on litre azot artmıştı. Bunun üç katı kadar hidrojene ihtiyaç oluyor tepkimede. Dolayısıyla otuz litre hidrojene ihtiyaç vardır. Diğer sorumuza bakalım. Bir kimyasal tepkimede tamamen tükenen maddeye sınırlayıcı bileşen denir. Sınırlayıcı bileşene göre oluşan ürünlerin miktarı belirlenir. Krom elementinin bir virgül sıfır dört gramı ile oksijen gazının sıfır virgül altmış dört gramı tepkimeye girerek tam verimle krom üç oksit katısı oluşuyor. Buna göre tepkime ile ilgili grafiklerinden hangileri doğrudur? Tepkimeyi yazıp denkleştirelim. Krom katısı oksijen gazıyla tepkimeye giriyor. Krom üç oksit katısı oluşuyor. Denkleştirelim. Krom üç oksitin önüne iki yazalım. Oksijen gazının önüne üç yazalım. Kromun önüne de dört yazalım. Başlangıç, tepkime, sonuç diyelim. Kromun kütlesi verilmiş. Mol sayısını bulalım.
bir virgül sıfır dördü atom kütlesine bölelim elli ikiye. sıfır virgül sıfır iki mol olarak buluruz. Yine oksijenin mol sayısını bulalım. sıfır virgül altmış dört gram verilmiş. Oksijen gazı olduğu için otuz ikiye böleriz. sıfır virgül sıfır iki mol olarak buluruz. Yazalım. sıfır virgül sıfır iki mol krom, sıfır virgül sıfır iki mol oksijen gazı varmış. Krom üç oksitten daha oluşmamış. Kromun tamamı tükenir. Oksijenin bir kısmı harcanır. sıfır nokta sıfır bir mol krom üç oksit oluşur. Krom tükendi. sıfır virgül sıfır sıfır beş mol oksijen arttı. sıfır virgül sıfır bir mol krom üç oksit oluştu. Şimdi grafikleri inceleyelim. Kaptaki toplam katının kütlesi başlangıçta bir virgül sıfır dört grammış diyor. Başlangıçta sadece krom katısı vardır. bir virgül sıfır dört gramdır. Doğru. Daha sonra krom katısının tamamı tükenip, e, krom üç oksit oluşmaktadır. Ve bu da sıfır virgül sıfır bir moldür. Öncelikle birinci grafik için sıfır virgül sıfır bir mol krom üç oksit katısının kütlesini hesaplayalım. Mol kütlesini hesaplayalım öncelikle. iki mol krom, üç mol oksijen, iki çarpı elli iki artı üç çarpı on altı krom üç oksit. Buradan yüz elli iki gram olarak bulunur mol kütlesi. Kütlesini hesaplayalım. sıfır virgül sıfır bir çarpı yüz elli ikiden bir virgül elli iki gram olarak buluruz. Evet, sonradan kapta sadece krom üç oksit katısı kalmaktadır ve bir virgül elli iki grama denk gelmektedir. Birinci grafik doğrudur. İkinci grafiğe bakalım. Başlangıçta hesapladık kromun mol sayısını sıfır virgül sıfır iki mol aldık. Sonradan tabloda bakın tükendi. Yani sıfır kaldı. Üçüncü grafiğimize bakalım. Başlangıçta oksijenden sıfır virgül sıfır iki mol alınmıştır. Sonradan sıfır virgül sıfır sıfır beş mol artmıştır. Grafikte ise başlangıçta sıfır virgül sıfır iki mol alınmıştır. Sonra artan olmamıştır diyor. Üçüncü grafik yanlış. Bu sorunun doğru yanıtı bir ve iki B seçeneğidir.
Diğer sorumuza bakalım. yüz otuz iki gram propan ile on mol oksijen gazı karışımının yanması sonucu kaç mol karbondioksit elde edilebilir? Tepkime sonunda oluşan su kaç gramdır? Tepkimede hangi maddeden kaç gram artar? Tepkimeyi yazalım. Karbondioksit oluşur, su oluşur son ürün olarak. Tepkimeyi denkleştirelim. Evet, başlangıç, tepkime, sonuç diyelim. Propanın kütlesini vermiş. Mol kütlesini hesaplayalım öncelikle. üç mol karbon otuz altı gram, sekiz mol hidrojen sekiz gram, bir molü kırk dört gram olarak buluruz. Mol sayısını hesaplayalım. Verilen kütleyi mol kütlesine böleriz. üç mol olarak hesaplarız. üç mol propan elimizde, on molde oksijen varmış. Karbondioksit ve su henüz üretilmemiş. Bakalım, propan üç katı tepkimeye göre, oksijen ise iki katı. Demek ki oksijen tükenecek. Evet. Kaç mol karbondioksit elde edilebilir diyor. altı mol elde edilebildiğini gördük. Tepkime sonunda oluşan su kaç gramdır diyor. sekiz mol. Öncelikle suyun mol kütlesini hesaplayalım. iki mol hidrojen iki gram, bir mol oksijen on altı gram, bir molü on sekiz gramdır. sekiz mol elde ediliyor. sekiz çarpı on sekizden yüz kırk dört gram olarak buluruz. Hangi maddeden kaç gram artar diyor. bir mol propan artıyor. Mol kütlesini hesaplamıştık propanın. kırk dört gram propan artar anlamına gelir bu da. Evet, diğer sorumuza bakalım. Eşit kütledeki magnezyum ve oksijen tepkimesinden yirmi gram magnezyum oksit elde edilmektedir. Başlangıçta alınan magnezyum ve oksijen kütlesi nedir? Tepkime sonunda hangi elementten kaç gram artar? Sınırlayıcı bileşen hangisidir? Öncelikle tepkimeyi yazalım.
Denkleştirelim. Evet. Tepkimeye baktığımızda iki mol magnezyumdan iki mol magnezyum oksit oluştuğunu görürüz. Magnezyum oksitin mol kütlesini hesaplayalım. iki molü seksen grama karşılık gelir. iki mol magnezyum da kırk sekiz gramdır. bir mol oksijenle tepkimeye girerek iki mol magnezyum oksit oluşturur. Soruya baktığımızda ise yirmi gram magnezyum oksit oluştuğunu görüyoruz. Yani dörtte biri. O zaman kullanılan oksijen de dörtte biri olacaktır. Kullanılan magnezyum da dörtte biri olacaktır. Tepkimeyi tekrardan yazayım. Niçin tekrardan yazdım? Soruda diyor ki eşit kütlede magnezyum ve oksijen alındı diyor. Yani on iki gram magnezyum, sekiz gram oksijen alınmamış başlangıçta. Her birinden on ikişer gram alınmış. on iki gram magnezyum tepkimeye girerken sekiz gram da oksijen tepkimeye girmiş. yirmi gram magnezyum oksit oluşmuş. Evet. Başlangıçta alınan magnezyum ve oksijen kütlesi nedir diyor. Her birinden on ikişer gram alınmış. Tepkime sonunda hangi elementten kaç gram artar diyor. dört gram oksijenden artar. Sınırlayıcı bileşen hangisidir diyor. Tükenen sınırlayıcı bileşendir. Dolayısıyla magnezyum elementi sınırlayıcı bileşendir. Evet, sorumuza bakalım. on litre karbon monoksit ile yedi litre oksijen gazı tepkimeye girdiğinde aynı şartlarda kaç litre karbondioksit gazı oluşur? Hangi gazdan kaç litre artar? Öncelikle tepkimeyi yazalım. Denkleştirelim. Öncelikle tepkimeyi yazalım.
Denkleştirelim. Sonra başlangıç, değişim, sonuç diyelim. Hacimlerle mol sayısı gibi hesap yapabileceğiz. Karbon monoksit beş katı alınmış, ikinin beş katı on. Oksijen ise birin yedi katı alınmış. Dolayısıyla e, ne olacaktır? Karbon monoksit tükenecektir. beş kat alacağız. on litre karbon monoksit tepkimeye girecek. O zaman beş litre oksijen tepkimeye girecek. on litre karbondioksit oluşacaktır. Kaç litre karbondioksit oluşur diyor? on litre. Hangi gazdan kaç litre artar diyor? iki litre oksijen gazı artar. Evet, diğer soruya geçelim. Eşit kütlede oksijen ve kalsiyum elementi alınarak gerçekleştirilen tepkimede sıfır virgül iki mol kalsiyum oksit elde ediliyor. Hangi elementin kaç gramı tepkimeye girmeden kalır? Tepkimeyi yazalım. Denkleştirelim. Kalsiyum oksitin mol kütlesini hesaplayalım. Kalsiyum kırk, oksijen on altı, elli altı gramdır. Tepkimede iki mol kalsiyum, seksen gram kalsiyum, oksijen molekülü bir mol otuz iki gram, iki mol kalsiyum oksit yani yüz on iki gram kalsiyum oksit oluşturmaktadır. Yalnız soruda sıfır virgül iki mol kalsiyum oksit elde edildiği söyleniyor. Hesaplayalım. sıfır virgül iki ile elli altıyı çarpalım. on bir virgül iki gram kalsiyum oksit elde ediliyormuş. Yani tepkimeye göre onda biri. O zaman kullanılan oksijen de onda biri olacaktır. Kullanılan kalsiyum da onda biri olacaktır. Tekrardan yazalım tepkimeyi.
Başlangıçta eşit kütlede aldığını söylüyor. Demek ki sekiz gram kalsiyum aldıysa sekiz gram da oksijen almıştır. Kalsiyumun tamamı tükenirken oksijenin bir kısmı tepkimeye girmiştir. Oksijenin dört virgül sekiz gramı artmış. Evet, hangi elementin kaç gramı tepkimeye girmeden kalır diyor. Yaptık hesabı. dört virgül sekiz gram oksijen artıyor. Evet, diğer sorumuza geçelim. Tepkimesi üçer mol amonyak ve klor alınarak gerçekleştiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Amonyak artan maddedir. Klor sınırlayıcı maddedir. Tepkimede iki yüz on dokuz gram hidroklorik asit oluşabilir. Tepkimeyi yazalım. Başlangıç, değişim, sonuç diyelim. Her birinden üçer mol alınıyormuş başlangıçta. Amonyağın mol sayısının bir buçuk katı alınmış, klorun ise bir katı alınmış. Öyleyse klor tükenecektir. Birer katı şeklinde alacağız. bir mol azot, altı mol de hidroklorik asit oluşacaktır. Evet. Amonyaktan bir mol arttı. Dolayısıyla artan maddedir. Doğru bir ifadedir. Klor sınırlayıcı maddedir diyor. Tükendiğine göre sınırlayıcı maddedir. Doğru bir ifadedir. Tepkimede iki yüz on dokuz gram hidroklorik asit oluşabilir diyor. Bakalım. Önce hidroklorik asidin mol kütlesini hesaplayalım. bir artı otuz beş virgül beşten mol kütlesi otuz altı buçuk gramdır. Sonra kütlesini hesaplayalım. altı çarpı otuz altı virgül beşten iki yüz on dokuz gram olarak bulunur. Üçüncü ifade de doğrudur. Bu sorunun doğru yanıtı bir, iki ve üç E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, dersimiz burada sona ermiştir.